Birinci Dünya Savaşı yeni bitmiş. Genç bir Fransız tasarımcı Raymond Loewy yeni bir hayat kurmak için Amerika'ya geliyor. Manhattan'a bakarken kendi kendine söz veriyor. Ben Amerika'yı güzelleştireceğim. Gerçekten de yapıyor. yirminci yüzyılı tasarlayan adam olarak anılıyor Loewy. Studebaker otomobilleri, Pennsylvania lokomotifi, Greyhound otobüsleri, Coca-Cola otomatları, ilk NASA uzay modülünün iç dizaynı. Hatta dönemin başkanı J F K ile birlikte tasarladığı Air Force One. Hepsi onun imzasını taşıyor. Ama Loewy'yi efsane yapan sadece tasarımları değil, o Maya teorisinin de yaratıcısı. Most Advanced Yet Acceptable. Yani en ileri ama hala kabul edilebilir olan. Loewy'ye göre insanların tercihleri iki duygu arasında şekilleniyor. Neofilia, yeniyi sevme arzusu ve neofobia, fazla yenilikten korkma. Bu denge çok güçlü bir şey anlatıyor bize. Bir yeniliğin kabul görmesi için hem tanıdık hem de şaşırtıcı olması gerekiyor. Yani bir çözüm, ürün ya da hizmet ne sunuyorsak karşımızdaki kişinin bildiği bir değerle bağlantı kurmalı ama ufak bir farkla wow etkisi yaratmamız gerekiyor. Örneğin yeni bir teknoloji ya da yazılım çözümünüz var diyelim. İletişiminizi bu sistem şu anda kullandığınız X çözümüyle aynı şekilde ilerliyor. Ama bu kez yüzde otuz daha hızlı sonuç veriyor gibi kurgulayabilirsiniz. İşte sihir o anda başlıyor. Karşınızdaki kişi tanıdığın güvenini hissederken yeniliğin heyecanını yaşıyor. Yani aslında ikna tanıdık bir sürpriz yapabildiğimizde başlıyor.